Almanak T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda Büyük usta Salvador Dali'nin en önemli eserlerini ve anlamlarını dilimiz döndüğünce size aktaracağız. Salvador Dali Almanağı'nın ikinci bölümü başlıyor. bin dokuz yüz yirmi yedi Barcelonalı Manken. bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli bu büyük tabloda Madrid'de bin dokuz yüz yirmi birin sonlarında başlayan deneylerin ardından kübizmin ustalarının etkileri mükemmel bir şekilde görülmektedir. Bu resme daha sonra Barcelonalı Manken adı verildi. Kadın figürü küçük bir arkadaş grubundan olan genç bir kızdan esinlenmiştir. Çok güzel ve kişileştirilmiş bir zarafeti olan kız, Dali'ye Barcelona ve Madrid'deki dünya mankenlerinin ve kadınların anısını çağrıştırıyordu. bin dokuz yüz yirmi yedi Aparat ve El. Dali, bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar resmi olarak sürrealistlere katılmamış olsa da etkileri bin dokuz yüz yirmi yedinin bu çalışmasında açıkça görülmektedir. Sürrealistler çalışmalarını psikanalizin babası Sigmund Freud'un fikirleri üzerine kurdular. Dali için Freud'un etkisi bin dokuz yüz yirmi dokuzda gruba katılmadan önce başladı. Alet ve el, rüya gibi sembolleriyle Dali'nin Freud'un rüya analizi hakkındaki fikirlerini uygulamaya başladığı müze koleksiyonundaki ilk eseridir. bin dokuz yüz yirmi sekiz Küçük Küller. Üslup çatışmaları, titizlikle boyanmış, akademik çıplak gövde, ilkel, hatta karikatür benzeri kuşlar ve eşeklerle ve pürist tarzı gitarlarla tezat oluşturuyor. Küçük Küller, Dali'nin bin dokuz yüz yirmi yedi yazından kalma yeni tarzındaki resimlerin en çarpıcılarından biridir. Yakın arkadaşı Federico Garcia Lorca ile özel bir diyaloğunda Dali, Lorca'ya "Beni mutluluktan öldüren resimler yapıyorum" diye yazmıştı. Tamamen doğal bir şekilde icat ediyorum. Artistik bir düşünceden eser yok. Şimdi güzel bir kadını resmediyorum. Gülümseyen, çok renkli tüylerle kıvrılmış ve gökyüzünde minik papağan başlı eşekler var. bin dokuz yüz yirmi sekiz Yaralı Kuş. Birçok sanat eseri şiirlerden ilham aldı ve sanatçılar Dali'nin sonraki yıllarda yaptığı gibi şiirler yazdı. Yaralı Kuş da böyle bir şiirden esinlenerek yapılmıştır. Clair de Terra bu resmin temsil ettiği kısmi bir rüyaydı. Breton denize düşen ve ölmeden önce ineğe dönüşen bir kuşu vurdu. Dali bu rüyayı Yaralı Kuş ile aynı yıl yaptığı Hayalet İnek resminde de yorumladı.
Breton'un rüyasında yapılan göndermeler, bu tablodaki kuşla aynı basit biçime sahip birçok hayalet kuşun bulunduğu küçük küllerde de görülebilir. bin dokuz yüz yirmi sekiz Tatminsiz Arzular. Bu resim bin dokuz yüz yirmi sekiz yazında Cadaques'de boyanmıştır. Dali, onu başka bir çalışma olan Çıplak Kadın ile birlikte Barcelona'da düzenlenen bir sergiye gönderdi. Yönetmenler, halkın resimlerde yer alan açıkça cinsel imalara karşı muhtemel tepkilerinden korkarak geri çevirmişlerdir. Dali şöyle anlatıyor. Protesto olarak Sala Pares'te bir konferans verdim ve korkunç bir skandalı tetikledim. Çünkü bükülmüş ağaçlar yapan tüm ressamlara hakaret etmiştim. bin dokuz yüz yirmi sekiz Sürrealist kompozisyon. Dali bu resme bin dokuz yüz altmış dört yılında yeni bir isim verdi. Açılış Kazeti. Burada yine çapraz yapı kullanılmıştır. Resimdeki görünen malzeme onu bin dokuz yüz yirmi yedide Lorca'nın Aparat Ormanı olarak adlandırdığı serideki kan baldan tatlıdır gibi boyanmış çalışmalara yerleştirecek gibi görünüyordu. Kompozisyon zaten Dali'nin sürrealist eserlerinde sık sık tekrarladığı hipnagojik bir görüntünün ürünüdür. bin dokuz yüz yirmi sekiz Hayali İnek. Hayali İnek, kontraplak üzerine yağlı boya kullanılarak boyanmıştır. Resim, Dali'nin eserlerinden kendi benzersiz tarzının hala belirlenemediği bir dönemden kalmadır ve diğer sürrealist sanatçıların çalışmalarına çok şey borçludur. Tablodaki inek, çeşitli genişlik, renk ve aynı zamanda belirgin dokuya sahip çeşitli pürüzlü çizgilerden oluşan tasviriyle sadece ima edilmiştir. İneğin sağında ters çevrilmiş bir şablon gibi gövdesi havada oluşan hayaletimsi bir ördek formu resmedilmiştir. bin dokuz yüz yirmi sekiz Yüzücü. İnsanların bu çalışma hakkındaki sıklıkla fark ettikleri ilk şeylerden biri, ön planın dokusu veya resmin merkezindeki ana figürün garip şeklidir. Bunların her ikisi de Dali için radikal ayrılıkları temsil ediyor ve aslında bu resim bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Dali'nin geçiş döneminin başlangıcını işaret ediyor. Ne yazık ki Dali için hem yüzücüye hem de işe karşı tepkiler biraz düşmancaydı ve babasının çok üzülmesine neden oldu. Oğlunu Güzel Sanatlar Akademisi'ndeki çalışmaları boyunca desteklemesine rağmen baba Dali yine de oğlunun daha geleneksel bir mesleği sürdürmesini umuyordu.
bin dokuz yüz yirmi dokuz Hüzünlü Oyun. bin dokuz yüz yirmilerin sonlarında Dali, sürrealizmi benimsemişti. İmajlar ve çağrışımlar için ruhunu yağmaladı, paranoyak eleştirel yöntemi geliştiriyordu. bin dokuz yüz yirmi dokuz yazında Cadaques'de Dali'nin Paris'teki ilk tek kişilik sergisine hazırlanırken boyanmıştır. Dönemin diğer birçok eseri gibi bu tablonun konuları da heykelin kocaman eli, Dali'nin cinsel korkuları ve saplantıları tarafından aşikar hale getirilen mastürbasyondu. Sağdaki sarmal sütunda yer alan nesneler arasında yoğun, irasyonel bir dehşete sahip olduğu bir yaratık olan, ağzı bir çekirge ile kaplı, Dali'nin kendisinin bir görüntüsü vardır. Cinsel ve skatolojik görüntüler boldur. bin dokuz yüz yirmi dokuz Aydınlanmış Zevkler. Yağlı boya ve kolajın panel üzerinde kaynatılmasıyla aydınlatılmış zevkler yaratılmıştır. Resmin tuvali küçüktür. Yalnızca yirmi dört çarpı otuz dört buçuk santim boyutundadır. Dali'nin içine sığdırmayı başardığı ayrıntı yığınına kıyasla boyutu, Dali'nin minyatürist bir ressam olarak büyük yeteneğini açıkça ortaya koyuyor. Ortadaki kutuda büyük mastürbatördeki gibi bir otoportre vardır. Kan burundan akar ve başın üstünde bir çekirge vardır. Her ikisi de histerik bir korkuyu sembolize eder. Soldaki kutuda bir kayaya ateş eden bir adam gösterir. Bu kaya, deliklerden kan akan bir kafa olarak yorumlanabilir. Sağdaki kutuda başlarına şekerli badem yerleştirilmiş, bisiklet sürmekte olan bir adam modeli resmedilmiştir. bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Mastürbatör. Büyük Mastürbatör, Temmuz bin dokuz yüz yirmi dokuzda boyanmış bir otoportredir. Dali'nin başı, evinin yakınında bir kaya oluşumu şeklindedir ve bin dokuz yüz yirmi dokuzdan kalma çeşitli resimlerde bu formda görülmektedir. Resim, Dali'nin seksten korkusu ve nefretini ele alır. Genç bir çocukken babasının verdiği zührevi hastalıklarla ilgili grafik kitabını okumasının bir sonucu olarak sekse karşı olumsuz duygular kafasını karıştırdı. Erken çocukluktan itibaren Dali'nin çekirge fobisi vardır ve burada birinin görünmesi histerik korku duygularını ifade eder.
bin dokuz yüz yirmi dokuz Baharın İlk Günleri. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılı Salvador Dali için çalkantılı bir yıldı. Dali bu çalışmayı bin dokuz yüz yirmi dokuz ilkbaharının başlarında boyadığında babasıyla hızla kötüleşen ilişkisinin yarattığı büyük miktarda stres yaşıyordu. Resmin tam ortasında Salvador'un yaklaşık dört yaşında küçük bir çocukken çekilmiş küçük, kolajlı bir resmi vardır. Sigmund Freud ve psikanaliz teorileri bu çalışmayı ve Dali'nin bu noktadaki deneyimlerini anlamada çok önemli bir rol oynamaktadır. Resmin en sağında yaşlı bir adama genç bir kızdan bir şey teklif edilirken, tablonun yakın ortasında bir doktor hastasını analiz ediyor. Bu figürlerin her ikisi de tabu ilişkilerini temsil ediyor ve açık cinsel temalara sahiptir. bin dokuz yüz yirmi dokuz Arzunun Gizemi Annem. Sürrealist dönemin ilk eserleri arasında yer alan bu harika kompozisyon en önemlilerinden biridir. Dali şöyle der: bu eseri büyük mastürbatör ile aynı anda yaptım. Teyzemin büyük bir terzi odası vardı ve tüm resimleri orada yaptım. Dali tam da bu tuvali boyadığı sırada üzerinde bazen annemin portresine zevkle tükürüyorum diye yazan dini bir kromalitografi buldu ve o zaman yaptığı şeyin oldukça psikanalitik bir açıklaması olduğunu, çünkü birinin annesini çok iyi sevebileceğini yorumladı. bin dokuz yüz otuz Font. Bu yapıtta Dali'ye korkunç kabuslar yaşatan birkaç çekirge belirir. Ön plandaki diz çökmüş figürün omuzlarından çıkan taş benzeri dumanlı bir çıkıntıya tutturulmuştur. Birkaç zarif kıvrım ve dönüşten sonra bu büyüme, ucu güvelere dönüşen bir kuşbaşı biçimini alır. Dali için bir başka korkunç figür olan aslan, babasını temsil eder. bin dokuz yüz otuz Görünmez Uyuyan Kadın, At, Aslan. Bu analitik çalışma bin dokuz yüz otuz yazında Portligat'taki yeni evde yapılan ilk resimlerden biridir. Dali, çok sayıda yazılı eserinde bize bu resim hakkında birçok bilgi vermiştir. Bu resimden bahseden Dali bir tanım vermiştir. İkili imge. Tek başına atın imgesi aynı zamanda bir kadının imgesi olabilir. Ön ayaklara ve atın başına metamorfizma geçiren kötü adamlar grubunun şiddetli erotik karakteri, yoğun gölgelerin ve şiddetli renklerin yokluğunun yanı sıra jeolojik karakterin de yardımıyla elde edilen topluluğun değişmez yönüyle örtülmüştür.
bin dokuz yüz otuz Çikolata. Dali için yemek, yaşamın en büyük zevklerinden biriydi ve sürrealist imgeler için harika bir kaynaktı. Resmin sağındaki kadın, bin dokuz yüz yirmi dokuzda resmettiği, aydınlatılmış zevklerde de dahil olmak üzere boyadığı birçok resimde görülen sürahi şeklindeki kafalı kadından evrimleşmiştir. Sürahi şeklindeki kadın, şehvetli bir şekilde doldurmayı beklerken sırıtır ve seks eyleminin korkusunu simgeler. Bu, herhangi bir kap veya sürahi, dişinin sembolü olarak yorumlayan Freudian rüya tanımları üzerine bir oyundur. Dali, çikolatada bu benzetmeyi tekrar kullanmıştır. Ancak burada kadın, boynu ve ağzı musluğu oluşturan bir çömlek şeklindedir. Çikolata kadının ağzından altındaki fincana damlıyor ve bir kısmı elmanın yan tarafına dökülüyor. Solda diz çökmüş bir figür, kadına sanki bir kraliçeye tapıyormuş gibi bakıyor. bin dokuz yüz otuz bir Spektral ve Hayalet. Fransız sürrealist şair Paul Eluard'ın yazdığı bir mektupta Dali, bulutları ve gökkuşağını spektral, tuğla şeklini ise hayalet olarak tanımladı. İzleyici onlara bakarken bulutlar şekil alır ve Dali'nin paranoya açısından kritik yönteminin temelini yansıtır. Eser, medyumist paranoyak imajdaki ile aynı kadın figürüne sahiptir. Kadın ön planda sahilde bir su birikintisinin içinde oturuyordur. O, Dali'nin hemşiresi, arkadaşı Lydia ve Dali'nin gelecekte başını belaya sokacak, o zamana ait takıntılarından bir diğerinin birleşimidir. Hitler. bin dokuz yüz otuz bir Yaklaşan Gecenin Tonları. Bu eserin takıntılı karakteri, daha az önemli unsurlardan biri gibi görülen ve izleyici tarafından en az fark edilen, tuvalin alt kısmına yayılan ölçüsüz gölgedir. Saplantılı gücü, gölgesi ön plandakinden çok daha az yoğun olan bir kayanın merkezde olmasıyla elde edilir. Sol altta, Baklin benzeri ağır drama duygusuyla büyük, karanlık gölge, genç Dali'nin aile piyanosunun bulunduğu Picho evindeki çalkantılı günlerinden kaynaklanan bir kuyruklu piyano görüntüsü tarafından oluşturulmuş gibi görünüyor. Sağdaki örtülü figür, belki de daha iyi zamanların simgesi olan ev eşyaları, terlikler, masa, cam ve sürahi gizlerken amorf bir şekil, alt karnından büyüme gibi uğursuz bir şekilde çıkıntı yapıyor gibi görünüyor.
bin dokuz yüz otuz bir Belleğin Azmi. Belleğin Azmi ya da diğer bilinen ismiyle Eriyen Saatler, Salvador Dali'nin belki de bilinen en ünlü eseridir. Gerçek üstücü bu tablo, eriyen cep saatlerini konu almaktadır. Bu, Dali'nin o yıllardaki yumuşaklık ve sertlik anlayışına ışık tutar. Yapıt, her ne kadar Dali'nin sanat yaşamındaki Freudçu evrenin bir örneği olsa da, sanatçının bilimsel evreye geçişinden on dört yıl önce yapılmıştır. Dali'nin bilimsel temelli yapıtlar vermeye başlaması, bin dokuz yüz kırk beş yılındaki atom bombası kullanımına dayanmaktadır. Tablonun ortasında canavar biçiminde bir insan figürü gözlenebilmektedir. Dali'nin birçok yapıtında kullandığı bu nesne, sanatçının kendini betimlemesi olarak da algılanmaktadır. Resmin sol alt köşesindeki turuncu saat, karıncalarla kaplanmıştır. Dali, karınca görüngesini ölümü ve kadın üreme organlarını simgelemek amacıyla da kullanmıştır. Bir başka kaynağa göre karınca çalışkanlığı, sinek ölümü ve yumurta ise kadın üreme organlarını temsil etmektedir. Yapıtın Mona Lisa'ya benzer biçimde tamamlandıktan kısa bir süre sonra kırmızı şarapla ıslatıldığı söylenmektedir. Salvador Dali eserlerini işlediğimiz Dali Almanağı'nın ikinci bölümünün sonuna geldik. Dali Almanağı'nın üçüncü bölümünde görüşmek ümidiyle. Almanak T V, bilginiz olsun.